Müsabakadan gerçeklere. Alaz, ülke genelinde yapılan yağlı güreş müsabakalarında dereceye girmişti. Ve şimdi er meydanında müsabaka vaktiydi. Alaz çok heyecanlıydı. Şu an sadece rakibini bekliyordu. Rakibi güçlü mü, güçsüz mü? Meraka kapılmıştı. Yani eğer güçlü olmasaydı o da dereceye giremezdi doğal olarak. Acaba rakibini yenmeyi başarabilecek miydi? Sonunda rakip gelmişti ve müsabaka için geri sayım başlamıştı. Rakibi çok dişli görünüyordu ve Alaz'a çok kilolu gelmişti. Geri sayım bitmişti ve mücadele başladı. İlk başlarda Alaz önde gidiyordu. Daha sonra rakibi öne geçmişti. Alaz'ın aklına rakibinin ismini vermediği geldi. Halbuki tüm yarışmacılar ismini vermek zorundaydı. Bu işte bir gariplik olduğunu düşündü. Alaz bu düşüncesi nedeniyle rakibi Alaz'ı yenmişti. Yarışma üç turdan oluşacaktı. Yani hala yenebilirdi. Diğer tur başladı ve rakibi Alaz'ı beş saniye içerisinde yendi. Alaz bu duruma imkan veremiyordu ama artık üçüncü tura odaklanmalıydı. Üçüncü tur başladı ve Alaz bu sefer kazanacak gibiydi ve rakip kazandı. Alaz çok yorulmuştu ama rakibi hiç öyle görünmüyordu. Alaz yarışmada mağlup olmuştu ve buna çok üzüldü. Rakibi hala ismini vermemek için direniyordu. Yetkililer arasında D N A alma düşüncesi yayılmıştı. Alaz rakibinin ismini vermemesinin arkasında bir sır yattığını düşünüyordu. Rakibini D N A almak için laboratuvara götürdüler. Doğal olarak Alaz da onlarla birlikte gitti. Eğer bu işin sonu buraya kadar geldiyse zaten bu işin sonunda bir sır yatıyordur diye düşündü Alaz. Ki zaten öyleydi. Laboratuvara vardılar. Onları Profesör Ahmet Bey karşıladı. İçeriye yalnız ismini vermek istemeyen rakibi ve Ahmet Bey girmişti. Ahmet Bey söze girdi. D N A'yı alamadık. Çünkü ismini vermek istemeyen bu kişi aslında bir robotmuş. Herkes çok şaşırmıştı. Muhtemelen hiç kimse böyle bir son beklemiyordu. Alaz'ın aklına bir şey takılmıştı. Eğer bu bir robotsa onun metal gözükmesi gerekmiyor muydu? Ama kısa bir süre sonra cevabını kendi almıştı. Etrafını deriyle kaplamıştı muhtemelen. Yapay deri ile. O sırada Ahmet Bey söze girdi. Bu bir robot ama insanlığa yardım için tasarlanmış. Yani bir süper kahraman olarak düşünebilirsiniz. Zaten bu yarışmayı kazanırsa bu ödül ile yardım yapacakmış.